Adıyaman'da sepet bahane, gerisi şahane, yanımda sepetçi Ömer abimiz var. Selamünaleyküm Ömer abicim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aleyküm Sen niye biz. sepetçisin Ömer abi? Baba mesleğiydi. E, Tabii olduğu zaman yapmadım da vefatından sonra başladım. Aa ya, niye? Bilmiyorum yapmadım. Gençlikte yapamadım. Gençlikte ne yapıyordun? Ya yapmadım çobanlık. Öldükten sonra sepeti öğrendin. Evet. Bence sen babanı çok seviyordun Ömer abi. Evet. Ama diyebilirim binlerce kırı attım öğrenene kadar. Binlerce. Çok, ettin, çok, çok zor ettin. oldu. Şöyle bir huyum var. Pes etmek yok. Uğraşmayı seviyorum. Yani adamcağız ben... yaşarken öğrenseydin. Evet, evet, ya yani daha iyi olurdu. Değil mi? Evet. Peki niye öğrenmedin abi? Şimdi köy yeri örneğin bu sepetle iki gün uğraşılır. Adam gelip alıp götürüyor. Bugün yarın veririm derken parayı gidiş o gidiş bir daha dönüş olmuyor da tiskindim yapmadım açıkçası. Aa, niye ya. veresiye veriyorsunuz ne? ki? Ne i̇şte öyleydi diye ben tiskindim yapmadım. Ha burada hala veresiye verme kültürü var mı abi ya? Var. Sen Hatta hala veriyor musun veresiye? Bir iki verdim o da gidip gelmedi tabii. Artık tövbe ettin herhalde. Yani evet. <laughs> Ömer abi ki şimdi kimsenin günahını almayalım da. Hı, evet. Hani insanlık hali belki parası yoktur falan ama hani sonradan getirmediler mi? Getirmediler. Peki kimdi o? Şimdi bir satacağım dedi. Ne yapacağım dedi? Simit satacağım dedi. Yani Allah razı olsun. Evet. verdin. Ee, herhalde fakir sandım, verdim ben de bir daha da dönmedi. Perş Perşembe günü getireceğim dedi. Peki Hala... hiç buralarda görmedin Görmedi mi? Görmedim. Sepete alıp gitti mi? Aldı gitti. Tuzsuz mu oldu adam? Nereye gidecek? Onun bilmiyorum. Demek ki oldu. Hiç böyle buralarda nerede hiç olduğunu gördüm. gören olmadı hiç mı? Yok. Peki adı neydi? Bilmiyorum. Sen adana bile bilmediğin birine veresiye ya, mi verdin? Ya, verdim işte. Ya, ekmek parası kazanacak diye. Şimdi bizde bir söz var. Çerçide ne varsa onu satar der. Belki duymuşsundur. Yani bilmem ben içimde öyle kötülük yok ki aklıma da gelen. Ay canım Ömer abim söylüyorum. Ya. E tabi simit satacak evine para götürecek ya, diye acıdım, verdim. Evet acıdım verdim. Ay, Geri dönüş olmadı maalesef. Aynen. Evet. Simitçi kardeş canım benim. Bak Ömer abi sana ne güzel iyilik yapmış, güzellik yapmış. Git para kazan, evine ekmek götür diye. Sen lütfen o parayı derhal acilen Ömer abime geri getir. Evet. Lütfen rica ediyorum. Evet. Buradan sesleniyoruz. Değil mi yani? Evet. Sen helal ettin mi? Bir sepettir ya öteki dünyada karşılaşma. Hiç getiremeyecek durumdaysa helal olsun. Evet. Yeah. Lafını etti yeah. Ömer abi evet. değil mi? Evet. Getiremeyecek durumdaysa Helal olsun. Peki yerin aynı mı senin? Adam gelse aynı, seni arasa aynı, aynı, bulur mu? Bulur evet. Siz de onu götürmeyeniz. <gülüyor> <gülüyor> Aman abi haram parayı Allah yedirmesin valla. Ay götürecek tutuş, gibi bir halim mi var? Tutuş onu gösteriyor da. Aman ben de böyle tutayım. Ah tutmuyorum <laughs> da abi valla. Valla tutmuyorum. Es, espri espri. Bir tek simitçi mi var? Bir tek o aklımda olan o var evet. Yani daha çok götürdüler de aklında değil öyle mi? Yok çok götüren de olmadı açık, açıkçası. Peki bu simitçi kaç sene önce götürdü? Bir yıl oldu. Ha o daha taze ondan unutmamışsın Ömer abi. bir, bir yıl. <laughs> Acısı taze ah evet, canım benim. Evet, evet, evet. Ne kadar borcu var buradan onu da söyleyelim. 100 TL. 100 TL mi? Simitçi kardeş canım benim. Adıyaman merkezde sana sokağında Ömer abinin 100 TL sepet parasını lütfen rica ediyorum getirebilir misin? Rica ediyorum. Neyse şimdi simitçinin adı neydi acaba merak <laughs> ettim şimdi. <gülüyor> <gülüyor> ben bile merak ettim. Sen niye merak etmiyorsun Ömer abi? Her müşterinin adını soramam ki yani. Ama sen veresiye borç veriyorsun olsun, ya. Olsun. Olsun. O zaman şöyle bir e, örnek de olalım gençlere. Hı hı. Tabii ki iyilik yapmak güzel bir şey ama en azından bir telefon numarası alın, isim alın. Evet, doğru. Değil mi? Tedbir almak lazım. İsmini de yanlış verebilir. Telefon numarasını da yanlış verebilir. Sen de telefonunu al. Tabii bu lazım. arada çaldırmak lazım da. Ya herkesin başına geliyor öyle evet. şeyler. Beni de çok çarptılar Ömer abi evet. sen bakma. <laughs> ben ama hep böyle durumlarda şöyle düşünüyorum. Belki başına bir şey gelmiştir. Belki adama bir şey olmuştur. Dedim ya öyle bir sorun varsa helal olsun zaten. Neyse. Ay içimi dağladın Ömer ee, abi vallahi ya. Sen şimdi ben senden bir şey anlamadım ki Ömer abi. Niye? Baban sepetçi. Hı hı. Babandan öğrenmiyorsun. Baban vefat ediyor. Sepeti kendi kendine öğreniyorsun. Evet. Sen işi hep yokuşa sürme taraftarısın. Ne bilmiş öyle oldu. Simitçi gibi oluyor da hep o yüzden ben öğrenmek istemedim. Ha demek ki Yani böyle boşsa ben niye öğreneyim değil mi? Abi sen de ders almamışsın. Baktım evet. bir gelmiyor, iki gelmiyor, üçe de vermeyi ver. Yok babamı çarptılar ha, diye. da çarptılar. Diye. Ondan dolayı ben öğrenmek istemedim. aa. aa. Bunlar iş kazaları olur öyle şeyler olur. abicim evet. ya. Vallahi. Peki o sana demedi mi gel oğlum öğreteyim diye? Hatta bazen böyle diyordu meslek altın bileziktir diye hep elime bakıyordu. Ha bilezik <laughs> var mı diye. <laughs> bilezik yok mu hiç İnan ki çok baktım oldu yok. Bilezik yoktu. Ah, ah işte bu gençler hep böyle biliyorsun değil mi Ömer abicim? Yani evet. Her şeyin değerini zamanı geçtikten sonra öğreniyorlar. Ha, evet. Şimdi of. niye çobanlık yapmıyorsun peki? Baba mesleğine kaldın. Ha? E, geldim bir devlet kurumuna girdim. Oradan da emekli oldum ben çoban olanıydım artık. Ya bir de mesela sepetçilik tek değil. Aklınıza ne geliyorsa onu yapıyorum. Nasıl öğrendin peki? Kafadan. Nasıl yani ya? Ne Çorap bileyim? da yapar mısın? Yaparım. Bundan ne? Çorap. He? Allah Bak, Allah. Bakın ayakkabı yapıyorum. Buradaki bütün her şey bana ait. Nasıl yaptın onları peki? Vallahi yaptım işte. O da kalıpsız yaptım bir de. Kalıpsız mı? Kalıpsız yaptım o, evet. Ooo adam zehirmiş ya. Yani. Ömer abi evet. peki kaç yaşından sonra öğrendin bunları? 4-5 yıl içerisinde yani. 4-5 sene içinde. Tabii. İnternetten mi baktın? Yok. Bir de başkasının içine baktığım zaman yapamıyorum. Kendi kafamdan tasarlayacağım. Ama çok deneme, deneme yanılma tabii, olması tabii ki. lazım. Tabi. Bir şey yaparken 10 kez, 20 kez bozduğum oluyor. Ya sen hayatı hep zorlaştırıyorsun. Ben bunu anladım Ömer evet. abi. Senin işin zor. Sen ha, zorların adamısın. Aynen. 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 Yani Google'a yazsan sepet nasıl yapılır? Ayakkabı nasıl yapılır? O şekilde yapamam. Niye? Kafamdan yapacağım. Ha sen mucit olmayı ya, seviyorsun. Aynen, aynen evet. Bulacaksın. Senin modelin olması lazım. Aynen. Aa. aa. <laughs> Peki yengeler nasıl? İdare eder. E sen ona da bir çözüm bulmuşsundur canım. Yok. Yemeklerini yapayım ben de. Yani? <laughs> ya, <laughs> yemek sen mi yapıyorsun? Bu olayı çok yaptım. Niye? Çalışıyordu çünkü. İşli köftesine kadar yapmışımdır bu. Arada. Allah aşkına. Vallahi yapmış. Abi ya sen bakayım işli köfte açabilir misin? Vallahi yapmış. Ciddi söylüyor. Ya. Vallahi makinemiz var makineler açıyor. İşli köftenin de makinesi çıktı. Bilmem Hayır. Hayır. Çok Tövbe var, yarabbim. Var ben be. ne bileyim benim annem böyle açıyor Yok, vallahi. Yok değil makinesi var. Adıyamanlı bir adamın gerçekten evde hanımına <laughs> yemek hazırlıyor olması acayip böyle güzel aynen, bir şey ya. Yani. vallahi tebrik ederim. Ciddi merak. söylüyorum bu. Bravo söylüyorum. O, bravo. Vallahi çok güzel bir şey. Ayrıca dünyaca ünlü şef şefaşçılarda erkektir aynen, yani. Aynen, doğru. Gerçi ben erkekleri pek emin sevmem ama. <laughs> Niye? <laughs> hiç kimse annem kadar güzel yemek yapamaz. O sana abi öyle ya. geliyor. Herkesin ona eskiden evledir ama. Yok ya abi Ciddi ben şimdi ben hani burada herkesin annesinin yemeği güzeldir evet. de şimdi kadınların da elinin tadı lezzeti başka. Daha hijyen temiz. Bora bence hiç yenmez. Niye? Ne bileyim. O zaman sen yengenin yemeğini yemiyor Yok yok da yani Beğenmiyorsun o zaman. Yok beğeniyorum da. Erkek daha güzel yapar. Niye? Sen kendin daha mı yapıyorsun? Vallahi eşimden daha iyi yapıyorum. Ya o zaman sen yengenin yemeklerini ben beğenmiyorsun. Ki, der ki güzel yapmıyor, ondan daha iyi yapıyorum. O nasıl oluyor? O oluyor işte. İşte beğenmiyorsun ki kendininkini beğeniyorsun. Değil. O da güzel yapıyor, ben ondan daha güzel yapıyorum. Kendisi diyor bunu yani, ben değil miyim? Ha o mu diyor? O diyor evet. Aa. Herkesin anasının bir lezzeti vardır evet, ya, o evet, büyüdüğün evet. koku var ya. Evet. Şimdi sen ananın yemeklerini mi seviyorsun? Eşinin yemekleri mi, annesinin yemeklerini anne, mi? Anne, Ama anne. sen zaten eşinden daha iyi yemek yaptığını iddia ediyorsun evet. şu anda. Ama yine de annemin yemekleri daha güzeldi gibi. Değil mi? Evet. Annen hayatta mı Ömer abi? Yok, vefat etti. Ya Allah yani. rahmet etsin. Özlüyorsun değil mi? Yani biri hayattayken yine normal da ikisi gidince çok zor. Abi annenin babanın yerini evlat tutuyor mu? Hiçbir şeyin yeri bir şey tutmuyor aslında. Her... Ayrı Herkesin yeri ayrıdır. Herkesin yeri ayrıdır gerçekten. Evet. <laughs> Bu hayatta en çok neyi özledin? Bilmem. <laughs> Anne baba ikisi aynı. Benim gözümde. ağladın mı sen ay kıyamam derdim çoktur hangisine yanayım derdim çoktur hangisine yanayım yine taze Ben bu derde nereden derman bulayım Meğer dost elimde yok bu şalesi Efendim efendim benim efendim Beyim bu derdime derman efendim. efendim. Ömer abi Buyurun. sepetçi sepetçi dediler. Ben de 30 senelik 40 senelik bir sepetçinin yanına gideceğim zannettim. Topu topu 3-5 senedir yapıyormuşsun ya. Doğru da o düzeyde biriyim ama. Neye göre? Kime göre? Yani yok. Kimse bu ekşi demez ki. Ya bunu deneyebilirsiniz bakabilirsiniz yani. Nasıl deneyeceğiz Burada? biz ha. sepet profesörü değiliz ya. Yani hiç kimsenin yapmadığı sepeti <laughs> yapıyorum. Her kör satacının bir alıcısı doğru, vardır Ömer abicim. Aynen. Herhalde. Aynen. aynen. <laughs> Ömer abi ben şimdi dışarıdan geldim. Beni evet. tanımıyorsun. Hı Bakıyorum böyle göz gezdiriyorum. Sepeti bana nasıl satarsın? Nasıl bir esnafsın? Ben diyorum aldı aldı almadı almadı gibisine. Öyle iş mi olur canım? Ne dedim zorla mı satayım yani? Aa olmaz ama. Ne Bence biliyorum. Ömer abi evet. insan tuttuğunu koparmalı. Bu ekmek parası bunun evet. ayıbı yok. Gel gel sepetlerim var demekte ne var? Diyemedim ya. Niye? Ne bileyim diyemedim. Ay Ömer abi sen her şeyin zorunu seviyorsun. Ben sen diyemezsin Ay, de, zaten. E, evet <laughs> Doğru, doğrudur. Peki yenge ne diyor bu sepet işine? Kızıyor. Niye? Ne bileyim evde biraz kirmir oluyor ya. <laughs> vallahi. Ay bizim bu kadınlar hep öyle valla. vallahi. benim de evimde şimdi şaka <laughs> mı? yalan yok abi. Zıkkım olsun bir de kendilerine yemek yapıyor. <laughs> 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 Niye <gülüyor> zıkkım etin günah Kızıyor mu bana bak para kazandırayım buna rağmen kızıyorlar. Yani ben çok tür meslekle uğraştığım için malzemem evde var. Onun için hep dövüşüyoruz gerçekten. Yer kaplıyor diyor. Yer kaplıyor evet. Hatta yüzde seksenini atmıştır. Niye ne? Attı mı? Atmış evet. Aa kızdın mı atınca? Kızmıştım bir evet. Bir çağrım bağırdım da da. E, Çünkü o bazı nedeni... emeğimi atmış. Kızmak zorundayım abi. Yoksa bir daha yapar. Yani. Ama o zaten Hat... bir daha yapmış. Örneğin hep parayla aldığım malzemeler. Hı hı. E, o atarsa mecbur kızmam zorundayım. Güzellik de söyleseydin niye bağırdın? Ama onu söylemesi lazımdı. Bu lazım değil mi diye atayım mı atmayayım mı değil mi? Kiler yok mu evde? Var dolap mulap yapmışım da. <laughs> Ee? Yine de ister istemez oluyor. Gene de yetmiyor sana. Yet yetmiyor valla. Yani bir traktör ancak çeke. Allah aşkına ay kadın da haklıymış o zaman valla. <laughs> Ama dedim ya ben de uğraşmadığım şey yok. Ya tamam da onun tozu var pisliği var yok, kim uğraşacak? bak balkonda, balkonda yer yapmışım. He. Oraya koç. Sen de ortalığı kirletme. Git balkonda yap. Bu, bu kışın balkona gidiyor mu? E ev salonun ortasına sepetleri mi yayıyorsun? Yok mutfakta yapıyor. Ay daha kötü. Yok sıkıntı olmaz. E, elektrik süpürgesiyle sonra al. Alıyorum zaten. Ona, Gel ona rağmen de kızıyor. Ya. ya. <gülüyor> <gülüyor> Sepet için insan kocasını kapıya tabii ki, koyar mı? E, yani yanına gelip çalışan bir kişi o o tür muamelede bulunabilir mi siz? Hayır tabii yani. ki. Sen de eşinin yanında çalışıyor musun? <laughs> yani çalışıyorum tabii. Ama soğurta yap şey yok. <laughs> sigortasız yengenin yanında çalışıyor ne veririz de. Evet. bedava <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Ah mezmet. <laughs> ay Ne güzel ya sen bunu evet. seviyorsun abi evet. ya Ömer abicim ya Buyur. Vallahi benim içimden ne geldi biliyor musun evet. buradan yengeye seslenmek istiyorum evet. Vallahi Ömer abicim bu işi hem hobi olarak yapıyor ama gerçekten severek yapıyor. Aynen doğru. Yenge oldu. sen ona karışma. Evet. Onun malzemeleri. Özellikle de bunu ilet et. <laughs> Ömer <laughs> abinin en büyük sorunu bu. Şu anda bu sohbetten anladığım tek şey değil bu. Değil mi? <laughs> aynen. Evet. Yengenin adı ne? Aysel. Aysel abla gözünü seveyim. Valla bu adam caza karışma. Valla günahtır. Bırak. Yani, adam ne yapıyor? Ne yapıyorsun yapsın ya? Aynen. Onu... <laughs> Sen de temizlikte yardımcı ol ama yengeme. O kadar da değil. Hani yapıyordun? Etrafımı temizliyorum ama. Ha yani. Ha, ee, ki, temizliyorum ha. Şimdi bak o zaman şöyle diyelim. Ha. Aysel ablaya bir kere seni seviyorum aşkım derse daha iyi mesajlarım olur. Peki Zeki Bire'nin de onu görecek mi? <gülüyor> <gülüyor> nasıl görecek onu? Niye diyemez misin? Yo, diyebilirim de ya, o nasıl görecek onu? Hadi. Seni seviyorum aşkım. Aysel'im bir tanem. Aysel'im bir tanem. <laughs> Eşyalarımı atma dışarı. Beni batsana pa Aysel. kıyafetler gerçekten yengenin kızlığı kadar var mı? Ne, neyden yapılıyor? Acı bademden, söğütten. Nereden bulup getiriyorsun bunları? Dağdan. Gidip otları topluyorsun ha? Evet. O, ot ayrı, bu ağaç. Nasıl topluyorsunuz? makasla tek tek kesiyorum. Tek başına? Tabii. İnce top oynuyor dağlarda. Tabii. Korkmuyor musun ya? Niye korkayım anam? Ay yok mu? Dağlar bizden soruluyor. Çobandım zaten orada. Ha. E, gördüğüm yerler yani, sıkıntı yok. Aa. O. Bu acı badem, bir de bunun Söğüt'ü var. Şu siyah olan var ya, o da, o da Söğüt. Makas edip tek tek kesin. Zevk alıyorsun o zaman. Oo Çok. Çay götüreyim orada? Ne güzel. Piknik yapıyorsun tek başına. Çay mı götüreyim? Simit mi? İşte şey olacak şey. <gülüyor> Atıştırmalık <laughs> derler ya. Aynen. Evet. Çeşit çeşit sepetler görüyorum burada evet, Ömer evet, abi. Bunlardan evet. hangisi çok rağbet görüyor? Piknik sepeti falan. Ay bu çok güzelmiş evet, ama evet. maşallah. Evet. Sen mi yaptın bunu? Evet. Hmm, kaç para bu? Bu üç 300 mü? Evet. Daha neler canım? Niye? Alt üstü bir sepet hani 100 milyondu? 100 milyon olan da var. 35 35 TL olan da var. Ha. Ömer abi bunları da mı sen yaptın? Evet. Ha bu soğanlık patateslik evet. bildiğin kiler, canlı kiler. Evet. Ay ne güzelmiş ya. Bunu yani, bunun kapaklısı oluyor. İsteğe göre yapıyorum onu. Sen bunu kaç günde yapıyorsun? O bir hafta. Üçü bir de sepası. Sepasını da mı sen yaptın? Tabii burada yabancı cisim yok. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.